Evet, Halil İbrahim abimin yanına geldik. Paramotor eğitimde Anamur'a.
Evet. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk abicim inşallah.
Anamur'a. Ee, sizi burada görmek, Mehmet Tosun'u hocamızı burada ağırlamak bizim için şeref, e, onur verdiniz. İnşallah hayırlısıyla başlayacağız.
İnşallah.
Kazasız belasız.
İki gün bir
Size güveniyoruz.
iki günlük bir paramotor eğitimi olacak. Zaten Halil İbrahim abim yamaç paraşütüyle uçuyor. P üç lisansını almış. P dörde doğru gidiyor. Onun yanında.
Yine de heyecanlıyız hocam.
İnşallah.
İlk uçuşumuz yapacak gibi. Çünkü paramotorla daha önce hiç uçmadık.
İnşallah.
Ee, ne kadar P üç pilotu olsak da e, yeni bir e, makineyle uçmak benim için ilk defa bir deneyim olacak. Ben o yüzden bu işi hafife almadım. Bir bilenden, bir ustadan e, destek almak ihtiyacını hissediyorum. Olması gereken bu. Hani e, bilmeden bir şey yapmak da doğru değil.
Tabii yani hem
İşte sizden de ne kadar hocam eğitim alabilirsek
inşallah.
bizim için o kadar faydalı. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Sağ olun hocam. İnşallah eğitim tamamlayıp bugün başlarız uçuşa. Yarın da devam ederiz. İnişler, kalkışlar, manevralar hepsini öğreneceğiz inşallah. Ondan sonra Halil İbrahim abi burada kendi başına özgürce uçacak.
İnşallah.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.